Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Klasik rutin baskın hafta sonu saldırılarını zamanında yapacağız abi. Şöyle hemen gösteriyorum. 15 Mart Cumartesi, yani 23 kaçtı? 23:13, yani saatlerimiz 11'i çeyrek geçiyor. Gece yarısı oldu. Hafta sonu abi, hafta sonu olduğu için baskın hafta sonunu zamanında yapalım. Hep son dakika ya da ne bileyim ilk gün cuma günü yapıyorduk. Bu sefer tam hafta sonunun ortasında cumartesi günü akşam yapıyoruz arkadaşlar. Saldırıları yapacağız. Saldırıları yapmadan önce arkadaşlar kanala abone olmayı, şu videoyu da temizinden bir like atmayı unutmayın. Sizden ricam. Şuraya yeni bir şey gelmişti. Hemen saldırıya geçmeden şuraları bir toparlayalım mı? Şuradan altın iksir falan fişman var. Bunlar biraz beklesin çünkü bakayım abi depolarımız dolu. Aynen depolarımız dolu. Onları biraz bekleteceğim. 10 tane ödül varmış. Başka ne alabiliriz buradan? Gerçi baştakileri almışız. Şunları bir toparlayalım abi. Tamam mı? Daha madalyon madalyon hiçbir şey kalmadı. Buradan geleceğim abi. 940 oldu. 2000 olması gerekmiyor muydu? Olması gerekiyordu. Nasıl alacağız? Ha, altın bilet alıp şu yukarıdan toparlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bu neydi? Mini etkinlik biletini alıp ne kadarmış abi? 119 lira. Lan ne vereceğim bir şey için, değer mi abi? Değmez. Boş ver. Hiç gerek yok. Bunda bir gün 11 saat süresi varmış arkadaşlar. O yüzden, sırf o yüzden bitirdim. Yoldan gelen yani tüm bonusları almışız. Başka da alabileceğimiz herhangi bir şey yok. Yukarıda büyülü ögeler falan var. Yani şeyle gelen, paralı olarak gelenler. Üstlerinde şeyler var abi. Bunlardan almamız gerekiyor. Yani 1900 artı şuradan hemen bir bakalım. 940 da aynen 2200 falan 3000 cart curt onlardan alabiliyoruz. Ben buradan gölge koruyucuyu almayı planlıyordum arkadaşlar. Eğer gelseydi hani hiç matematik yapmadan direkt ilerledim. Hatta bir 540 veriyordu lan dedim bu nereden, bonus yolu mu çok uzun falan dedim. Demek ki bonus yolunda da hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. O yüzden biz de elimizden geldiğince bunları harcamaya çalışacağız. Ne alalım? Şuradan duvar yüzüğü alalım. 360, 360, 220 kaldı. Şunlardan altın iksir, kara iksir. Şu şekilde buraları toparlayalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok maalesef. Sayın Supercell'e para yatırmamak uğruna hepsini şey yapıyoruz. 10 tane de şey kaldı. Madalyon mudur artık neyse. O da Supercell'e hediyemiz olsun diyelim. Buradaki işlerimizi bitirelim. Hazır orayı bitirmişken şu yukarı bakalım. 25 milyon altın, 21 milyon iksir, 273 binle kara iksir varmış. Olsun abi, neyse biz asıl şeyimiz neydi? Baskın hafta sonu. Baskın hafta sonu saldırılarını yapacaktık ve yolumuza devam etmeye çalışacaktık. Ama bak %75, 70, 68'ler var. Yani 33 bin almış bu arkadaşımız. Hemen bakalım. 6 tekrarda almış gerçi. Biz de aynısını yapmak isterdik ama arkadaşlar hiç gerek yok.
Madalyona hiç gerek yok. Neden? Çünkü biz buraları üçleyelim. Hani herkes bir şey kasacak diye bir şey yok. Çok madalyon kastımı bize gerçek hayatta madalyon da vermeyecekler. Yani üstün başarı plaketi falan hiçbir şey vermeyecekler. Oyun amacı kurallarına göre oynayıp kurallarına göre ilerlemek. İlerleyebiliyorsak ilerleyelim. İlerleyemiyorsak hiçbir hileye, hurdaya falana fişmana hiçbir şeye yer bırakmayalım. Bu şekilde devam edelim. Böyle daha iyi. Buraları üçleyip aldığımız madalyonu alacağız. Alamadığımızı bırakacağız. Yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Buradaki madenciler yeterli olacaktır. Daha fazla büyü, madenci falan fişman hiçbir şey harcamayacağım. Yüzde zaten 75'ti, kalanını da tamamladık. Köyde bir cehennem kulesi vardı bize zarar verebilecek. Ne kadar zarar verebilirse artık. Onu da aldık. Son okçu muydu neydi? Çok okçu kulesi mi? Ok atan bir şey. Ok bir şeyi işte. Onu da indirdik abi. Oradaki işlemimizi de tamamladık. Hızlı bir şekilde Büyücü Vadisi. Şu Büyücü Vadisi'ni de abi çok hızlı bir şekilde hemen tık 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 hemen alalım abi. Şuraya bir tane dondurma atalım. Başka dondurma atabileceğimiz bir yer yoksa şuradan hepsini bırakacağım abi ya. Hiç uğraşmaya değmez lan. Oradaki şey de yıkıldı zaten. Daha fazla bir şey atmamıza gerek yoktu gerek. Altlı üstlü gidiyoruz. Aşağıda abi şu garnizon mudur nedir? Şu top arabası var ya, garnizonu. Abi ne kadar şeyler ya. Bu hangi neyle saldırsak saldıralım hepsine var ya abi. Dis atıyorlar sanki ya. Felaket vuruyorlar. Dev garnizonu mesela, o ayrı bir şey. Devi geçtim. Süper ejder garnizonu. Bunlar abi tamam bize karşı iyi, güzel. Tamam biz klan savaşında kale alıyoruz. Bizim köyü öyle savunmuyorlar. Ya da atıyorum ondan saldırayım. Hiç bizdekiler hiçbir şekilde iş yapmıyor. Anlamadım gitti. Şimdi şuraya bir adet dondurma atacağım. Şuraya da bir adet dondurma atacağım. Burası biraz sıkıntılı arkadaşlar. Buradan maalesef belki iki saldırıda bile üçleyebilir miyiz bilmiyorum. Tek de çok zor gibi geliyor bana. Valla bilemiyorum. Yukarı gitmedi. Şu ejderlere bak abi. Nasıl geliyorlar ya. Bak anlatmak istediğimi anladınız mı abi? Bak şunlara bir şey atalım. Yıldırım atalım. Yıldırım hiçbir şey diyor. Tamam şuradan iki tane gönder şuraya. Şu kısma. Şu yukarıda bir iki tane gönder abi. Kaldı 3 tane. Kalsın abi. Cebimizde dursun. Şu alt taraf bir temizlenseydi güzel. Üst tarafa 3 taneyi de basıp gönderecektim abi ama Alt taraf güzel. Temizlendi. Şu taraflara bakalım, burada bir şey yok. Yukarıdaki madenciler de ölmemiş. Orayı da alacaktır. Tertemiz bir üçlük. Zaten üçlüğe ne kalmıştı ki diyeceğiz. Çünkü %70'lerde seviyelerini bırakmıştı. Şimdi biz kaçıncı gündeyiz abi bu arada? Baskın 3. günündeymişiz. Şimdi gözcülük yapalım. Başkent zirvesine, başkent zirvesi abi şu kadarcık alandan niye bırakırsınız ki? Anlamıyorum. Tamam, o kadar bir strateji yapıyorsunuz da abi hiç mi üçlenmeyecek sizin köyünüz ya? Yap abi şöyle adam akıllı bir şey yap da hani tamam üçleyemeyelim. Eyvallah. Şuraya bir tane attık. Şuraya da bir tane atalım abi. Tamam mı? Şuraya 1, 2, hop 3, 4. Şuralardan gerekli yüzdemizi tamamlamaya çalışalım. Yani gerekli yüzde değil de sağa sola açalım yani. Bütün ne var ne yok ortadan göndereceğim abi. Hızlı bir şekilde gitsinler. Şuradan bir tane daha atacağım garnizona. Şuradan bir tane daha atacağım deve. Zaten 4 tane kaldı. Şunları da şu ortadan gönderelim abi. Gitsinler. Alabildiği kadar alsınlar. Alabildiğince alsınlar. Biz burayı muhtemelen zaten üçleyemeyeceğiz gibi duruyor. O yüzden sıkıntı ne? %24 aldık. İyi mi? Çok kötü. Kötünün de kötüsü abi. Son 2 saldırı hakkım kaldı. 2 saldırı hakkımda da çok güzel yüzdeler alıp yoluma tam gaz devam etmem gerekiyor. Yapabilir miyim? Göreceğiz. Bir tane şuraya atacağım abi. Diğerini de şu cehenneme atacağım. Şuradan hop 2 tane göndereceğim. 2 tane de şuradan göndereceğim. Şuraya bir tane daha gönderelim. Belki yolumuz açılır. Çünkü o köşeler açıktı. Aynen. Yolumuz açıldı. Şimdi abi 10 numara 5 yıldız oldu. Yukarıda temizleniyor. Aşağıda temizleniyor. 10 numara ilerliyoruz gibi. Şuradan 2 tane daha göndereceğim. 3 tane kaldı abi. Şuraya bir tane de yıldırım atayım. Hadi aslanım, hadi yiğidim. Hadi alabilirsin. Şuna bir tane atacağım. Hop kalanını şuradan göndereceğim. Alabildiğim kadar almaya çalışıyorum. Hiç ordu kur, ordu et hiç gerek yok abi. Tertemiz bir saldırı atıyoruz. Bu saldırıda üçlenmezse artık hiçbir şeye gerek yoktur diye düşünüyorum.
Binanın etrafı var ya, felaket açıldı. Tam neyse tam binanın üstüne bırakabilirim. O derece bir binanın etrafı temizlendi. Çok güzel oldu bence. Gerçi son saldırımızdı değil mi? Ne yapacağız bilmiyorum. Bu son saldırıda da üçledik, üçledik, üçleyemedik, kaldık. Faka basmazsa Bokiko yemişişko. Son saldırı hakkımızda arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde saldır dedik. Bu sefer inşallah üçleriz ya. Şuraya bir tane atacağım. Tam şu binanın üstüne atacağım abi. İki tarafı da alabilmekti hayalim, olmadı. Şuralara bir temizleyeyim. Öndeki çoklu şeyi aldık. Güzel oldu. Mükemmel oldu. Tertemiz oldu. Al onu da aslanım benim. Yiğidim benim. Aldın mı? Son 7 tane kaldı. 7 taneyi şuradan gönderdim. İki parmak şu binanın tepesine de hızlı bir şekilde çarpmayı koyduk abi. Gitsin. Binayı alacağız. Binadan başka da hiçbir şey alamayacağız. Çünkü bu kadar abi bizim şeyimiz. Gücümüz bu kadar. Lan binayı da mı alamayacaktık? Son anda aldık. Harbi diyorum, son anda binayı da aldık. Temizledik. %71 ile buradaki saldırı hakkımız da bitti abi. Yapacak hiçbir şey yok. Bunun videoda bitmesi çok kötü oldu ama olsun. Kaçıncı sıraya? 9. sıraya girdik. 19.643 şey kazanmışız. Baskın hafta sonu madalyası mı oluyor artık? Neyse onu kazandık. Şimdi şuradan bakalım mayın varmış. Şu mayına kalanı verelim. Elimizde ne kaldı? Elimizde yine 19.000 kaldı. Allah Allah. Şuradan topa da abi ne var ne yok verelim elimizdekileri. Buradaki işlerimiz de bu sayede bitmiş olsun. Şimdi de videomuzu kapatabiliriz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hala kanala abone olmayanlar varsa abone olmayı lütfen unutmasınlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.